Yani elektrik, su, telefon kayıtlarını yaptırmışsa fiili oturum tarihine bakılarak o tarih iksap edilme tarihi olarak 5 yıllık süre dikkate alınma açısından elektriğin, suyun, telefonun ya da herhangi bir şeyin bağlantırılmasıyla bağlattırıldığı tarih onun iksap edildiği tarih olarak dikkate alınır ve 5 yıllık süre burada bu şekilde dikkate alınabilir.
Yani o zaman
Dolayısıyla tapuya tescil tarihi tamam, böyle bir fiili durum var ama bahse konu dairede de oturduğunu tevsik edebilecek elinde belgeleri var. O bakımdan o belgeler itibariyle de bakıldığında oturuma başladığı tarih iksap edildiği tarih olarak dikkate alınır ve böylece bu dairenin gayrimenkulün satışı aşamasında 5 yıllık süre o daire için fiilen oturulan tarih olarak dikkate alınarak vergi kapsamına girip girmediği dikkate alınabilir.
evet, o zaman tapunun tescil tarihi değil, fiilen kullanılmaya başlandığı tarih, ama buna tabii ispat edilmesi lazım.
Tabii. Tabii belgeye dayalı olması lazım.
Objektif kriterlerle ispat edilmesi lazım.
Tabii objektif kriterlere göre dikkat, evet.
Bir başka sık karşılaşılan durum da şu var. TOKİ malum Türkiye'nin dört bir tarafında evler yapıyor. Ve bazen de bu evin hangi katın, binanın hangi katında hangi dairenin olacağı kişiye noter huzurunda çekiliş yapılıyor.
Belli olmuyor önceden. Evet. Daha sonra evet kurayla evet.
Noter huzurunda diyor ki işte 3. bloğun 10. katının işte bilmem kaçıncı numarası sizin daireniz.
Evet.
Ama bunların yapı kullanım izin belgesi 2 sene sonra çıkıyor. 2 sene sonra da tapuları çıkıyor.
Evet.
Bu durumda bu 5 yıllık zaman aşımında hangi tarihi kriter alacağız?
Tabii satış sözleşmesi, satış vaadi sözleşmesi değer artışı kazancının vergilendirilmesindeki 5 yıllık süre açısından çok dikkate alınacak bir durum değil. Orada yapı kullanım izin belgesinin alındığı tarihi dikkate alarak 5 yıllık süreyi yani 5 yıllık sürenin hesaplanmasında yapı kullanım izin belgesi tarihinin dikkate alınması lazım. O tarihten itibaren 5 yıllık sürede elinde bulundurup bulundurulmadığı tespit edilmesi gerekir.
Yani o zaman bizim noter huzurunda çekilip de işte falanca bloğun filanca dairesi benimdir demekle başlamıyor süre.
Evet.
Yapı kullanım izin tarihi hangi günse o günden itibaren 5 yıllık süre başlıyor.
Tabii ki. Evet, evet.
Bir de tabii çok karşılaşılan bir durumda kat irtifakı ve kat mülkiyeti konusu var.
Doğru.
Malum birçok binanın bina yapılıyor, bitiyor ama
Çok yaygın bina ama tapusunda arsa vaziyetinde gözüküyor.
arsa vaziyetinde veya işte iskan alma, oturum izni alma, yapı kullanım izni belgesi alma şartlarını bazılarını yerine getirmemiş ama fiilen bina var.
Evet. Ya da
Dolayısıyla bir kat irtifakı var, bir de kat mülkiyeti durumu var. Bu durumda hangisi baz alacak? Yani diyelim ki 2009 yılında bir yer aldım. Aldığımda kat irtifakı tapusuyla yeri aldım ama 2011 yılında da Şartlar tamamlandı ve kat mülkiyetine dönüştürüldü. Evet. Bu durumda başlangıç tarihi hangisi olacak?
Şimdi tabii kat irtifakı başlangıç tarihi olur ama orada şunu söylemek lazım. Fiilen oturulduğu halde kat mülkiyeti alınmamış. O binanın yapımı aşamasında bina ile ilgili belediyeye gidildiğinde iskan izni alınmak için belediye tabii bunun Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yeterli asgari işçilik düzeyinde priminin yatırılıp yatırılmadığı ile ilgili bir belge istiyor iskan verebilmesi için. Tabii Türkiye'de inşaat sektöründe gerçi son zamanlarda artık dikkat ediliyor ama yeterli işçilik belirtilmediği için yüklü miktarda prim ortaya çıktığından dolayı o izin de alınamadığı için, ilişkisizlik belgesi alınamadığı için iskan da alınmıyor. Kat mülkiyeti, kat irtifakı halinde kalıyor. Hatta bazen devasa bina tapusunda arsa olarak gözüküyor.
Arsa gözüküyor.
Cins tasihi de yapılmamış oluyor. Evet. Dolayısıyla o cins tasihinin de yapılması aşamasında bazı harçlar var. Yani burada kat irtifakının dikkate alınarak o tarih itibariyle 5 yıllık sürenin hesaplanması gerekir.
Burada önemli olan kat irtifakı. Yani orada da işte kullanıma başlamayla birlikte o 5 yıllık sürenin başlayacağını söylüyorsunuz.
Evet. Evet. Tabii. Evet.
Bu arada sorular geliyor. Gelen soruların önemli bir kısmı kira gelirlerle ilgili. Bunları da süremiz el verdiğince cevaplandırmaya çalışacağız ama konumuzla ilgili sorular gelirse hemen sıcağı sıcağına sorabiliriz. Programın sonunda da gelen sorulara cevap vermeye çalışacağız. Bir başka konu da şu, gene bu değer artış kazancı ile ilgili söylüyorum. Satış vaadi sözleşmesiyle diyelim ki bir yerden bir tarla alınıyor. 2002 yılında tarla alındı.
Evet.
Ama bunun tapusunun alınması çeşitli nedenlerle uzadı. 2009 yılında da tapusu ancak alınabildi. Bu durumda kişi bu tarlayı satarken, satmak isterse hangi tarihi baz alacak?
Tabii tarlada oturma ihtimali yok.
Evet.
Oturduğunu da fiilen ispatlayamayacağına göre tarlada ve arazilerde tapuya tescil tarihini dikkate alması gerekir.
Evet.
O arsa tarlanın ya da arazinin eğer satılması söz konusu olursa 5 yıllık süre hesaplanırken tapuya tescil edildiği tarih itibarıyla 5 yıllık süre hesaplaması gerekir.
Evet, orada tapu tescili önemli.
Evet. Evet.
Çok karşılaşılan bir durumda kat karşılığı inşaat işleri oluyor.
İnşaat.
Yani arsa sahibi bir girişimciye, bir müteahhite arsasını bu arsa karşılığında daire almak üzere Veriyor ve daha sonra inşaat yapılıyor ve o arsa karşısında daireler ediniyor.
Evet.
Burada arsa öteden beri diyelim ki onun mülkiyetinde, fakat bina yapıldı, arsa daire oldu. Bu durumda o daireleri satmak isterse bu 5 yıllık süre hangi tarih itibariyle başlayacak?
Şimdi tabii arsaya sahip olduğu tarihe bir önce bakmak lazım. Arsanın müteahhide kat karşılığı teslimi anlaşılarak teslim edilme, anlaşılması, bir sözleşme yapılması da bir teslimdir aslında. Daha sonra müteahhitin daireleri yaparak arsa sahibinin hissesine düşen adette ya da metrekarede daireyi teslim etmesi de müteahhit açısından ticari kazanç. Ama evet, arsa sahibi kendisine arsa karşılığında vermiş olduğu daireleri müteahhit tarafından teslim edildiği ve tapuya tescil edildiği tarih itibariyle iksap etme tarihi olarak da anlaşılması gerekir. Yani müteahhitin arsa karşılığında daireler, binayı yapıp arsa sahibinin hissesine düşen adet ya da metre ya da dükkan da olabilir. Teslim tarihi var ama onun tapuya tescil tarihi de önemli. Dolayısıyla arsa sahibi açısından tapuya tescil tarihi, dairelerin kendisine teslim eden dairelerin tapuya tescil tarihi dikkate alınması lazım. Evet.
Ama arsanın müteahhite tesliminde de arsa da ayrıca o satış gibi değerlendirip dolayısıyla onun da iktisap edildiği tarih önemli.
Evet.
Eğer 5 yıllık süre içerisindeyse veya işte 2007'den önce alındıysa 4 yıllık süre içerisindeyse o durumda da orada da bir vergi söz konusu oluyor.
Tabii. Buna da evet dikkat edilmesi gerek.
Bu tür işlemleri yapanların buna da dikkat etmesi gerekiyor.
Evet.
Bir de şöyle bir durum oluyor zaman zaman. Özellikle son zamanlarda internet siteleri çok yaygınlaştı. İnternet siteleri üzerinden her türlü şey alınıp satılabiliyor. Bazı siteler üzerinden gayrimenkul satılıyor. Bir kişi bir yılda işte 3 tane 4 tane gayrimenkulü satabiliyor.
Satabiliyor, evet. Evet.
Bu durumda işin rengi değişiyor değil mi?
Tabii değişir.
Yani evet.
Evet. Yani orada ticari kazanç elde etmiş gibi düşünmek gerekir. Değer artış kazancında olağan arize olarak ortaya çıkan elindeki bir değeri satarak ticaret yapmak kastıyla değil de satarak değerlendirmek, elde ettiği parayı değerlendirmek amacıyla bir satış söz konusu. Sizin bahsettiğiniz konuda ise bunun alım satımını yapmak suretiyle ticaretini yapmış oluyor. Burada bunun değer artış kazancı olarak gelirinin vergilendirilmesi değil, ticari kazanç elde ettiğinden hareketle vergiye tabi olması gerekir. Dolayısıyla o bunun ticaretini yapıyor. Yani alıyor, satıyor. İnternet üzerinden de yapabilir. Diğer türlü bir ofis açmak üzere de yapabilir. Onu değer artış kazancı elde etmiş gibi değerlendirip ona göre, o duruma göre beyanname vermeye gerektirmeyecek bir durum. Ticari kazanç elde ettiği.
Yani o zaman ticari kazanç elde ettiği zaman da, daha doğrusu bu diyelim ki 2-3 tane satış yaptı ve ticari kazanca giriyor.
Evet.
O zaman aslında çok farklı boyutlara gidiyor.
Tabii ki.
Vergi mükellefi olması gerekiyor.
Tabii olması gerekir.
O ilk işlemi yaptığı tarihten itibaren vergi mükellefi olacak.
Mükellefiyet tesis ettirmesi gerekir. Tabii ki. Evet.
Aylık düzenli olarak vermesi gereken beyannameler var. Hiçbir işlem yapmasa dahi vermesi gereken beyan onlara vermesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Ve bu satışlar neticesinde elde ettiği karı da ticari kazançlara uygulanan yöntemle beyan etmesi gerekiyor.
Aslında bu önemli bir konu. Bu konuda çok hatalar yapılabiliyor. Arsa sahibi olanlar oluyor ya da yılda birkaç tane arsayı alıyor, satıyor ya da daireyi alıyor. Yani 100 bin liraya alıyor, 105 bin liraya satıyor. Vergi mükellefiyeti de yok. Dolayısıyla tapuda bu işlemlerin tescil olması gerekir. Vergi idaresi tapuda, bankalarda ve diğer kurumlardaki parasal hareketleri zaten de gözlemlediği için. Dolayısıyla bunun beyanname verilmesinin gerektiği bir hal olarak görmüyor vatandaş.
Evet.
Yani görmeyen çok var. Bu konuda büyük hatalar yapılıyor. Eğer bu tespit edilirse geriye dönük olarak satışı yaptığı tarihten itibaren cezalı olarak mükellefiyet tesisi yapılması gerekir ve ticari kazancı da geriye dönük olarak eğer sonradan tespit edilirse geriye dönük olarak elde ettiği ticari kazanç da cezalarıyla, faizleriyle tahakkuk ettirilir ve alınır. Dolayısıyla burada alım satım yapıldığı eğer elinde bulunan değeri gayrimenkulü satmak niyetiyle değil de alım satım yapma düşüncesiyle bu işleri yapıyorsa mutlaka mükellefiyet tesis edip ticari kazanç elde ediyormuş gibi beyannamesini düzenlemesi gerekir. Bu konuda çok mağdur olanlar var, zaman zaman rastlıyoruz. Geriye dönük olarak tespit edildiğinde telafisi mümkün olmayan vergilerle karşı karşıya kalabilir, cezalarla karşı karşıya kalabilir. Yani bu noktada hata yapılabiliyor, evet.
Evet. Buna benzer bir uygulama geçtiğimiz günlerde medyaya düştü. Gelir Dairesi Başkanlığı 3'ten fazla araç satışı yapanlarla ilgili trafik tescilden tespitleri yapıp onlara yazılar göndermeye başlamış.
Evet.
Aslında burada tabii 3'ten fazla veya 3 tane olması da önemli değil. Kanunda bir yılda 2 defa veya birbirini takip eden yıllarda birer defa dahi olsa o kişilerin vergi mükellefi, yani ticari kazanç elde etmiş gibi vergi mükellefi olması gerektiğini kanun bize emrediyor.
Evet. Az önce kat karşılığı, arsasının kat karşılığı Veren kişilerle ilgili sormuştunuz. Orada da aslında kat karşılığı, yani arsası karşılığında elde ettiği daireler, yani konut satışlarında değer artışı kazancından dikkat edilmesi gereken noktalar var. Yani diyelim ki bir müteahhite bir arsasını 5 daire karşılığında verdi arsa sahibi. Elde ettiği daireler sonuçta kendisinin sahibi olduğu bir arsa karşılığında olmuş olsa bile orada bir yıl içinde birden fazla daireyi eğer kendisi de satarsa arsa sahibi, onun da ticari kazanç elde ettiğinden hareketle mükellefiyet tesis ettirmesi gerekir.
Evet. Evet, bu çok önemli. Tabii onun sonuçları çok daha farklı.
Tabii.
Şimdi gelirin unsurlarından bir tanesi de ücretler. Ücret geliri elde edenlerin durumu. Bu da gene daha çok piyasada çok fazla rastlanılan ama profesyonel destek alınmadığı için çoğu zaman da atlanılan bir konu. Ücretlerdeki normalde kişilerin ücretlerinden kaynağında kesiliyor, stopaj yapılıyor.
Evet.
Ama özellikle bazı durumlar var. Bunlarla ilgili biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ücret aslında ücret gelirlerinden elde edilen vergiler miktar itibariyle, hatta oran itibariyle toplam bütçe gelirlerin içinde önemli yere sahip olan bir kalem. Ücret iki türlü vergilendirilir. Birincisi kaynakta kesilir, bordrolu ücretlidir. Bir işverenden ücret alır. Gelir vergisi artan oranlı da olduğu için elde ettiği brüt ücret üzerinden hangi orana denk geliyorsa o şekilde kesilip işveren tarafından beyan edilir. Ancak birden fazla işverenden ücret alması bahis konusu olursa ücret geliri elde eden yıllık beyannameyle de ayrıca yıllık beyannameyle de gelirini vergi dairesine beyanname vererek gelirini ispatlaması lazım. Şöyle söyleyelim, eğer birden fazla ücretten, işverenden ücret alınıyor ise